Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Sinop'tan seslenmekteyiz. Mutlu Emlak Gayrimenkul İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Nurol Özusta bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Nurol Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Nurol Bey, Mutlu Emlak Gayrimenkul olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçeceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize kısaca ben sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Nurol Özusta kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben eskiden kaportacılık yapmıştım.
Hı hı.
Ondan sonra kahve kafe işlettik.
Evet.
Peşine de Mutlu Emlak kurduk. Ve şu anda Mutlu Emlak devam ediyoruz.
Evet. Evet. 2008 yılından itibaren bu gayrimenkul sektörün içerisindesiniz.
Evet, evet, evet,
2005 yılında da Mutlu Emlak ve Gayrimenkul İşletmesi'ni kurdunuz.
evet, evet.
Burada yine bölge halkına hizmet ediyorsunuz.
Hizmet ediyoruz. Evet, doğrudur.
Peki burada verilen hizmetler nelerdir? Biraz işletme hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Bizim şimdiki ev satıyoruz. Kiralık evler, arsalar, tarlalar.
Hı hı. Evet.
Müşterilerimiz ne istiyorlarsa, iş yeri tabii iş yeri dükkan.
İş yeri, dükkan olsun.
Müşterilerimiz ne derse istiyorsa onları bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani hem satış olsun hem kiralama olsun, iki türlü faaliyet gösteriyorsunuz burada.
Evet tabii kiralama, satış. Hı hı hı.
Bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Ya işte müşterinin memnuniyeti, verilen sözler yerine gelmesi, gösterdiğimiz evleri biz komisyon harici yapmıyoruz yani.
Evet. Evet. Hı hı.
%3 komisyonumuzu alıyoruz. Onun haricinde hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Evet, o da resmi olan bir şeydir.
Ha, resmi.
Emlak ve gayrimenkul.
Biz de onu o şekilde yapıyoruz yani.
Evet. Yani %3 sizin bir hakkınız var burada.
Evet.
Onun dışına çıkmadan bu hizmeti veriyorsunuz.
Evet, onun da biz faturasını kesiyoruz.
Hı hı.
Alacağımız ücreti alıyoruz ve bu işi müşteriye teslim ediyoruz yani.
Evet.
Aldığımız arsa, tarla.
Hı hı. Peki sizi diğerlerinden ayıran en büyük özellikler nelerdir Nurol Bey? Yani neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli?
Ben Sinop'un yerlisi olmam, bölgeye hakim olmam, dışarıda da arkadaşlarımız çoğunluk olması.
Hı hı. Bölgeye hakim olmanız. Evet.
İşte biz bu işi daha önce benim evimi satıyorum diye geldiler. Daha önceden baktık iyi bu iş ve açalım dedik.
Evet. Hı hı.
Ofisimizi açtık ve hizmet ediyoruz.
Evet. Evet, bu şekilde yine devam ediyorsunuz.
Evet, doğrudur, doğrudur, doğrudur.
İşte efendim halihazırdır burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de sektörün en iyilerinden biri diyebiliriz sizler için. Bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Yine aynı şekilde bu sektöre devam etmek istiyoruz.
Evet. Hizmet kalitesini bozmadan.
Müşterilerimizin tabii bozmadan müşterilerimiz ne istiyorsa onu bulup Halletmek, işlerini görmek bizim de vazifelerimizden biri.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi emlak sektörü deyince aklımıza, herkesin aklına komisyoncu geliyor.
Evet, evet, evet.
Sektörün sıkıntıları nelerdir?
Ya şu anda sektörün şu anda iş şeyi yok, kayıp,
Evet.
satış yok. Kiralık evler var, alan yok.
Bugün baktığımızda bir berber olsun, bir manav olsun, bir market olsun, bir bakkal dükkanında satılık ya da kiralık ilanları görebiliyoruz.
Çok zor durumdalar şu arada. Var, var, çoğu var, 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 var. Çok satılık, çok satılık var ama alıcı yok.
Bunlar da sizin için evet, evet,
Alıcıya da işte ulaşmaya çalışıyoruz. Ama şu ara zor. Emlak işi zor durumda yani şu ara.
evet, evet. Genel olarak baktığımız zaman bütün sektörlerde bir sıkıntı var.
Müteahhitler de aynı şekilde, evet, evet. Şu an sıkıntı var.
İnşaat ve gayrimenkul sektörü.
Hepsinde var, hepsinde.
Önümüzdeki zamanlarda inşallah düzelir diyelim.
Artık ona göre inşallah, inşallah.
Son olarak ekranlar başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Yatırımlarını neye göre yapsınlar? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Arsa ve ev alsınlar alabildikleri zaman her zaman üstüne koyuyor.
Evet. Evet.
Daha iyi olur.
Hı hı.
Bizim telefonlarımız belli.
Evet.
Arandığımız zaman biz her türlü yardım yapabiliriz.
Evet, bilgi almak için yine sizlere oradan ulaşabilirler.
Evet, evet.
Sizden detaylı bilgileri de yine alabilirler.
Evet, evet, doğrudur, doğrudur, doğru.
Nurol Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Sinop'tan ve sektörün en iyisi Mutlu Emlak Gayrimenkul İşletmesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.